Mutluluklarımızı, hüzünlerimizi e, paylaştığımız ve kendimizi ifade edip duyurduğumuz bir alan olduğu için e, şahsen ben ve Amedspor e, camiası olarak basın bizim için bir taraftar, basın bizim için bir e, futbolcumuz, basın bizim için bir teknik heyetimiz kadar çok çok önemlidir. E, tekrardan buradan teşekkür ediyorum. E, biz bu yıl e, yeni yönetim olarak e, kendi inisiyatifimizle güzel oluşturduğumuz bir yönetim olarak Amedspor'u e, aldık. Ve bu sene e, kısaca bu durumdan bahsetmek istiyorum. Biz bu takımı aldığımız zaman e, Türkiye'de Amedspor'un önemini e, aşağı yukarı herkes e, biliyor. Çünkü bugün Amedspor, e, bugün burada da bunu görebiliyoruz. E, dünyada da e, Türkiye'de her noktasında Amedspor'un büyüklüğünü her yerde hissedebiliyoruz. Yani bugün e, üç büyüklerden sonra e, taraftar kitlesi camiası olarak gerçekten Amedspor'dur. Yani bu tartışma götürmeyecek şekildedir. Biz bunun yoğunluğunu Avrupa'da, dünyanın birçok yerinde e, ve batıda, batı illerimizde bunu çok daha yoğun yaşıyoruz. Amedspor bir değerdir. Amedspor bir duruştur. E, Amedspor bir yaşam biçimidir. E, biz de bu çerçevede bu takımın e, futbol ve sportif başarısı için e, elimizden gelen bütün e, çalışmaları başlattık. E, ilk olarak e, Serdar hocamızla teknik heyet olarak anlaştık. E, Murat Yiğiter'le sportif direktörlük, e, Sezai Hoca'yla da e, scout ekibi olarak bir ekip kurarak biz bu işe başladık. Tabii bu kısaca süreci değerlendirmek istiyorum. Bu e, transfer süreci hem bu yıl ülkemizin yaşadığı ekonomik sorunlardan kaynaklı hem de e, ekonomik sorunların sonucu sonucunun getirdiği o finansal ve ekonomik dengesizlikten dolayı bazı takımlar çok öne çıktı. Bazı takımlar takım bile kuramadı, transfer bile yapamadı. Bu e, liglerin ne kadar karmaşık bir lig olduğunu en başta bize e, habercisiydi. Biz bu süreçte manipülasyon ve spekülasyonların önüne geçmek için kurduğumuz e, transfer komitesiyle çok gizli e, bir şekilde, çok itinalı e, bir şekilde bir ay boyunca e, inanın bütün e, arkadaşlarımız burada zaten işimizi gücümüzü bıraktık. E, Çok yoğun bir çalışma çünkü çok önemli kararlar vermemiz gerekiyordu. Çok dikkatli olmamız gerekiyordu. Ya Amedspor'a hem çok gelmek isteyen sporcularımız da vardı, gelmek istemeyen de vardı. Bu tercihtir tabii ki de, buna saygı duymak lazım. O elemasyonu yaptık ve bize gelip burada gerçekten e, bu takımın e, değerini, bu takımın kıymetini bilip oynayabilecek sporcu arkadaşlarımızı tercih ettik. Yoksa birçok sporcu daha vardı. Ve bu gelen bütün arkadaşlarımıza tabii ki de e, öncelikle kendilerini e, hepsini gözlerinden öpüyorum. E, buraya gelip e, bu anlamda e, Başkan veya Serdar Hocamıza, Murat Bey'e bu anlamda bağlılıklarını dile getirdiler. Biz buraya oynamaya geliyoruz. Ee, biz buraya e, gerçekten şampiyonluk yaşamaya geliyoruz. Ve bölgemizin çocuklarını topladık. Genç çocukları topladık. Ee, ve bir ara çok güzel bir ekip kurduk. Ben yine söylüyorum. Burada öncelikle e, Serdar Hocama, e, teknik heyetine ve bizim e, Murat Sezai'ye hepsine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Serdar Hocam e, çok uyumlu çalıştık. Çok güzel çalıştık. E, verdiği enerji, e, Amedspor'a da verdiği enerji çok önemli. Çok katkısı çok katkısı şu anda bile bir aylık kırk beş günlük süreç içinde gözle görülür e, bir katkı bize sundu. E, Amedspor'un ekonomik çıkarlarından tutun, Amedspor'un değerlerinden tutun, e, her anlamda bize e, bu anlamda sahip çıktı ve yardımcı oldu. E, kendisine ve ekibime çok teşekkür ediyorum. Ve güzel bir ekip oluşturduk. E, ve bu ekip e, erken kurduk. on gün içinde takımımızı kurduk ve kamp sürecine başladık. Biraz hafif de tatsız geçen bir kamp süreci olmuş olabilir ama bu kamp süreci bizim e, e, biraz daha hazır olmamızı sağladı. Çünkü biz e, yirmi bir tane yirmi tane e, topçu aldık. Teknik olarak Serdar Hocam biraz daha aydınlatacak. E, ben kısa kısa geçmek istiyorum. Ve bunların uyumu çok önemli. Ve bu çocuklar da Türkiye liglerinin, birinci liglerinin ve Süper liglerinin, kendi liglerinin en iyi topçularını getirdik buraya. Çok olağanüstü bir takım, kaliteli. Bunu sahada da göreceksiniz. Karakterli bir takım yaptık. Bizim için karakter çok önemli. Yani biz iş yaşamımızda da, iş hayatımızda da karakter, karaktere çok önemli. Bağlılığa çok önem veriyoruz. Yani biz kendi şirketlerimize bile bir arkadaşımızı aldığımız zaman ilk önce onun bağlılığına bakıyoruz. Ee, ve bağlılıkları çok önemli ve bu süreç Denizlispor maçıyla başlıyor. Ee, inşallah hayırlısı olur. Ee, Kısaca ben bizim yönetimden de bahsetmek istiyorum. E, yönetimdeki arkadaşlar genellikle e, çoğunlukla yüzde doksan beşi iş adamı, kendi alanlarında, kendi branşlarında markalaşmış, e, başarı, başarı hikayeleri olan arkadaşlarımız. E, ve yoksa biz bu araya gelip bu kadar ekonomik e, sıkıntıların olduğu bir dönemde bu kadar büyük transferler yapamazdık. E, başarıyı seviyoruz. Ben başarıyı çok seviyorum. Kısacası biz buraya e, yaşamımızda yazdığımız bir başarı hikayesini e, burada taçlandırmak istiyoruz. Bu başarı hikayesini Amed'te de yazacağız. Sizden e, isteğim, basından isteğim, lütfen e, biz e, Amedspor'un geçmişte yaşadığı sorunları çok dile getirmek istemiyorum. Çünkü biz yeni bir sayfa açmak istiyoruz. E, geçmişte yapılan bazen ırkçı, e, bazen faşizan, e, bazen futbolun içinde olan, e, bazen bir futbol çerçevesinde olan bir takım olaylar yaşadık. Bazen hakem hataları, e, bazen bu hakem hataları futbolun içinde olmuştur. Bazen de kasti olmuştur. Mesela bana göre Bursaspor maçında hakem o maçı oynatmamalıydı. Orada yaptığı kasıttır. Yani orada yaptığı kasıttır ve bir başka maçımızda da penaltıyı verememiştir. O futbolun içinde olan bir şeydir. Biz bunların değerlendirmesini doğru e, ve yaklaşımını doğru yapıyoruz. Biz kesinlikle e, gerginlikten, biz kesinlikle e, çatışmalı durumdan e, fayda çıkarılabilecek e, mantıkta, mantalitede bir yönetim değiliz. Biz aksine diyalogtan, biz aksine e, sporun o barış ve kardeşlik ruhundan e, yola çıkarak hareket ed- edeceğiz. Ve bizim bu anlamda biz e, şu anda Türkiye'de federasyonumuz dahil sağ olsunlar, e, birçok bürokrasi anlamında e, çok temaslarımız var. E, <laughs> kısacası lobi yapıyoruz. E, yani şunu da gördük. E, Amedspor'un lobisi evet hiç de hatırı sayılı değil yani çok çok önemli bir lobimiz varmış. Bunu da açığa çıkardık. Açığa da çıkaracağız. E, gerçekten o lobiyi gördüğüm zaman da gururlandım. Çok güçlü bir lobimiz varmış yani. Ha, e, Bir süre önce bir e, ufak bir anekdot aktarayım. E, önemli bir yetkili bir insanla görüştüğümüzde ya dedik ki işte bu sene çok güzel olmalı şöyle, biz de dedik aynı şekilde bu sene e, sporun gerçek ruhunu, gerçek yüzünü sahalara yansıtacağız. Ama tabii dedik ki sizin de bize sahip çıkmanız lazım. Yani bizim dışarıda deplasmanlarda en başta taraftar yasağından başlayıp herhangi bir e, haksızlığa maruz kalmadığımız zaman zaten olay kendiliğinden çözülüyor. Birbirimizin elini güçlendirmemiz lazım. Şimdi bu e, bu şekilde devam ediyoruz. Benim basın e, emekçi arkadaşlarımdan da istediğim e, bizi e, haber yapıp bizimle ilgili e, haberleri pozitif halde ve haberler, ha negatif bir durumumuz varsa onu da yazın, o sorun değil. Ama bizi gerçekten sesimiz olmanızı istiyoruz. Ee, bizim burada bu noktada e, basına ihtiyacımız var. E, biz de sizleri e, maçta, orada, burada, her yerde başımızın üzerinde taşımaya hazırız. Bu bir aylık süreyi çok yoğun bir süreydi. E, o yüzden belki çok e, sık bir temas içinde olamadık. E, yani e, kısaca kulübün binasını e, komple tadilata aldık, yatağını, yorganını, e, klimasını, yani e, kulübümüzün e, binasını e, gerçekten e, böyle dört yıldızlı e, benim otelden daha iyi bir hale getirdik. E, onu çalışmalarını yaptık. Hepimiz böyle itinalı, gerçekten gecemizi gündüzümüze katıyoruz dediğimiz olay bu. E, bütün yönetici arkadaşlarım, herkes, çalışan arkadaşlarımız, hepsini çözdük. E, çözüyoruz. E, işte çalışanlarımızdan tutun, bütün sorunları çözüyoruz. Biz biraz daha olaya profesyonel ve biraz daha kurumsal yaklaşıyoruz. E, nasıl şirketlerimizi yönetiyorsak o şekilde yaşatıyoruz. E, yani biz şunu söylemek istiyoruz. Sizler bize sahip çıkmalısınız. Biz de çıkıp topumuzu oynayacağız. E, sporumuzu yapacağız. Ve Amedspor'un sesini, Amedspor'un sesini e, bütün dünyaya bilinen bir sesi, bütün dünya çığlığımızı göstereceğiz. E, <laughs> biraz abartılı olacak belki ama dünyanın yeni Barcelona'sı geliyor. E, iyi bir takım kuracağız. E, Bütün hazırlıklarımız bize kısmet olur. E, bu bir süreçtir. E, biz bu bayrağı başlattık. E, bu bayrağı yarın daha genç arkadaşlarımız, daha başka yönetimdeki arkadaşlarımız, ama biz bu sürecin başlama e, düğmesine bastık. İddialarımız çok büyük ama bu bize mi kısmet olur, bir arkadaşımıza mı kısmet olur, e, bilmiyoruz ama biz bu süreci başlattık ve başlattığımız bu sürecin de bence e, hiçbir güç, hiçbir kuvvet e, bunu durduramayacak. Amedspor'un gücünü. Ama spor yapacağız. Ama ama gerçekten spor yapacağız. Dün dün Ali Türkan e, arkadaşımız var. E, altın kemer getirmiş Diyarbakır'ımıza. Onu da kendi bünyemize kattık. E, altyapıyı güçlendirdik. E, daha da güçlendireceğiz. E, sportif alanlarımızı e, gelecek yıl bu ligden bir çıktıktan sonra sportif alanlarımızı daha da genişleteceğiz. Ben şunu söylüyorum, son olarak şunu söylemek istiyorum. E, ben sporun e, yani elli yıl, altmış yıl önce bizim okuduğumuz e, jenerasyonda kitaplarda sporun ne kadar öcü olduğunu bize anlatırlardı. E, şimdi ise sporun ne kadar kutsal e, olduğunu e, artık kavruyorum. Şöyle demek istiyorum. E, spora yapılan her yatırım, bir okula yapılan yatırım, bir camiye yapılan yatırım kadar değerlidir. Ben bunu iddia ediyorum. E, Diyarbakır'da spor yok. Yani Türkiye'de spor yok. Yani şu anda e, spor okulları yok, spor sahaları yok. E, ve bu anlamda e, Avrupa'da veya diğer ileri e, ülkelerde her mahallede bir Amedspor e, kapasitesinde, mahalleden bahsediyorum, semtten bahsediyorum, ilden değil. E, bir spor kompleksi var. O çocukları alıp sekiz on yaşından alıp o çocukları sporla büyütüp e, ve o sporla büyüttüğümüz zaman da ne olacak diyorsunuz? Yani bir kere o çocuğun e, a, uyuşturucudan en önemlisi çağımızın vebası, çağımızın e, kanseri e, uyuşturucudan uzak tutuyor. Ve o çocuğu psikolojik olarak e, beyninin daha sağlıklı gelişmesini sağlıyor. Ve o çocuğun ruhsal durumunu dengeliyor. Ve o çocuğu sosyal yapıyor, arkadaşlık ilişkilerine sokuyor. Ben şunu söylüyorum. Lütfen e, çocuklarımızı spor, spor, sanatsal etkinliklerden, sanattan uzak tutmayalım. E, yeni dünyada bizim buna ihtiyacımız var. Çünkü çok e, dünya çok kapitalizmin e, çöküşüyle beraber bu içinde yaşadığımız bu geçiş sürecinde, hep geçiş süreçleri bilirsiniz sancılı olur.
Ve bu bizim çocuklarımıza yansıyacak. Bu dünyanın geçiş süreci elli yıl, yüz yıl alacak ve bu süreçte bence çocuklarımızı spora, sanata, eğitime yönlendirelim. Bizim elimizden gelen budur. E, bu kadardır. Ben e, sizlere yine tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, teknik olarak e, Serdar Hocam, e, Murat Hocam da e, birkaç kelime söyleyecek. Ondan sonra e, zamanımız da kalırsa sizin sorularınızı da cevaplamak isterim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyiyim ben de şimdi. Evet, değerli basın mensupları, e, öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz buraya geldiğiniz için. E, hoş geldiniz. E, sizin nezdinizde e, çok değerli başkanım ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Böyle bir camiaya bizi layık gördükleri göreve getirdikleri için onlara tekrar teşekkür ediyorum. Biz Amedspor'un, Amed camiasının çok büyük olduğunu biliyorduk. Fakat bugün bu basını gördüğüm zaman e, daha da büyük olduğunu e, anlamış oldum. E, Şimdi başkanım aslında çok birçok şeyi özetlemiş oldu. Ben teknik olarak biraz bahsetmek istiyorum. Teknik adamlıkta onuncu yılım olmasına rağmen çok zorlu bir transfer dönemi geçirdik. Çok zorlandık. Ee, yani yönetim birebir şahit ama Murat Hoca ile Serdar Hoca bunu çok daha iyi biliyorlar. Ee, çok ciddi bir kadro kurmak için yola çıktık. Ee, bu konuda yönetim çok ciddi bütçe ayırdı. Onlara teşekkür ediyorum. Ee, İkinci ligin çok önemli oyuncularıyla da görüştük. Bazılarını kulüplerinden çıkaramadık. Yani çok yüksek bonuslar istediler. Ee, bazı oyuncular Doğu olduğu için gelmek istemediler. Bazıları gelmek istedi fakat çok uçuk rakamlardan bahsettiler. Ee, başkanım teşekkür etti. Ben de oyuncu grubuna buradan teşekkür ediyorum. Ee, bizi tercih ettikleri için. Bu çok önemli. Ee, ve çok da heyecanla, çok da isteyerek geldiler. Ee, yirmi tane yeni oyuncu aldık. Ee, bu kolay değil. Ee, üst ligden de oyuncu aldık. Bu ligin de önemli oyuncularını aldık. Genç oyuncuları da kattık aramıza. Karma iyi bir takım oluşturduğumuz kanaatindeyim. Ee, burada mutlaka ama mutlaka bir uyum sorunu e, yaşanacaktır zaman zaman. Bunu bir kere hepinize söylemek istiyorum. E, ama bunu e, en kısa sürede sahada aşacağımıza inanıyorum. Şimdi şampiyonluk çok zordur. Şampiyon olabilmek için sadece bir teknik heyet, bir oyuncu grubu yeterli değildir. Önce şehrin şampiyon olması gerekiyor. Şehrin şampiyonu hak etmesi gerekiyor. Yönetimin şampiyonu hak etmesi gerekiyor ki biz burada şunu gördük, geldik ki yönetim bunu fazlasıyla istiyor, hak ediyor. Şehir de istiyor, camia da buna aç. Bunu da görüyoruz. Ee, Üzerimizdeki yükün farkındayız. Takım olarak da farkındayız. Teknik heyet olarak da bunun farkındayız. Ee, ama nasıl baş edeceğimizi de çok iyi biliyoruz. Burada sizler çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Ee, sizlerin bize desteği çok önemli. Yani biz şampiyon olabilmek için yönetim, teknik heyet, işte futbolcu, personel yetmiyor. Sizin çok önemli e, bir yeriniz var. E, yani yönlendirmeniz çok önemli. Mutlaka bizi eleştireceksiniz. Biz mutlaka hatalar yapacağız. E, eleştirilerinizi de göz ardı etmeyeceğiz. Mutlaka okuyacağız, değerlendireceğiz. Ama bunlar lütfen kasıtlı olmasın. E, bunlar takım faydasına olsun. Çünkü buradaki e, ortak payda Amedspor camiasının başarısıdır. E, bu yönde sizler de bu e, memleketin öz evlatları olarak bizden çok daha fazla istiyorsunuz da bu takımın üst lige çıkmasını, orada yer almasını. O yüzden sizin desteğinize daha fazla ihtiyacımız var. E, bunu söylememiz gerekiyor. E, çünkü çok önemli parçasınız burada. E, basını hiç kimse göz ardı edemez. E, haberleri yapan kişidir. E, bazen bizim görmediklerimizi gören kişilerdir basın. Bazen biz evet doğru söylüyorlar, bize çok doğru gelebiliyor ama okuduğumuz zaman acaba dediğimiz ve hak verdiğimiz e, durumlar da oluyor. Bunu da söyleyelim yani. O konuda e, çok değerlisiniz. Futbolcularımızın genç olanları var, tecrübeli olanları var. Bazıları çok olumsuz etkileniyor eleştirilerden. Bazıları e, çok daha tecrübeli olabiliyor. Bu konuda da sizin desteğinize ihtiyacımız var. E, yani bir olmamız gerekiyor. Hep beraber olmamız gerekiyor. Şu anda ikinci ligin en büyük camiası tartışmasız Amedspor. Tartışmasız Amedspor, onu söyleyelim. E, yukarıyı yakalaması gereken en önemli camia da Amedspor. Biz buraya gelirken de bunu düşünerek tercih ettik burayı. Bu yüzden geldik. E, evet, çok önemli bir grupta mücadele ediyoruz. Çok önemli rakiplerimiz var. Bunun farkındayız. Ama cami olarak hiçbiri bizim gibi değil. Belki bizim çok daha, yani bizim ciddi bütçemiz var ama bizim çok daha üst bütçemize sahip kulüpler var. Bunu da biliyorsunuz. Ama asla bizim gibi camia değiller. Biz camia olmamızın avantajını kullanıp bu takımı üst lige taşımak istiyoruz. Tabii bu yol çok uzun bir yol. Bu yol bir haftalık, iki haftalık, beş haftalık bir yol değil. otuz yedi otuz sekiz haftalık bir yol. Lig onuncu on ikinci haftada ancak oturuyor, ancak kendine geliyor. Takımların yeri ancak belli oluyor ki bazen bu ikinci yarıyı da bulabiliyor. Devre arasından sonra takımlar e, ataklar yapabiliyor. Şampiyon olabilmek için önce şampiyon potasının içinde yer almak gerekiyor. E, yani önce yarışın içinde yer almak, ondan sonra hamleleri yapmak gerekiyor. Biz birinci
Şimdi e, DİSKİ'den yaşadığımız sorunu e, belediye başkanı e, ve DİSKİ başkanıyla görüştük. Orada bir ilerleme sağladık. E, büyük, büyük ihtimal önümüzdeki hafta çözeceğiz. E, onlar da yaptıkları e, DİSKİ yaptığı yanlışın farkına vardı. E, yapılan bu kutsal işin suyunun kesilmeyeceğini e, gördü yani. E, önümüzdeki süreçte çözeceğiz. Bize o sözü verdiler. Deplasman yasağına ilgili önemli bir e, cevap aldık. E, fakat bazen bazı takımlar e, kendileri bunu talep ediyorlar. Yani işte atıyorum e, falan takım diyor ki benim işte küçük bir seyirci grubu var. Stadını açsa o stadın tamamı işte Amedspor taraftarı olacağı için e, oradaki arkadaşlar diyor ki bazen kulübün bize çok yoğun baskısı oluyor. Yani talep ettiği zaman da kulüp onu almak, federasyon da o kararı almak zorunda kalıyor. Şu anda da öyle bir problemle karşı karşıyayız. Yoksa biz o diğer kısmını açtık. Şöyle ben e, bu yaklaşımları gerçekten e, yeterli bulmuyorum. Bunu sürekli de ifade ediyorum. Yerel yönetim dahil, e, Gençlik Spor Bakanlığı dahil henüz e, kimse bunu kavrayamamış. İnşallah biz bunu sürekli dile getirip sizin aracınızla dile getirdikçe bu daha da gelişecek.
Yani saha dışı uyumu atlattık. Saha dışında arkadaşlık konusunda e, bir sıkıntımız yok. E, birlik beraberlik oluştu. Çünkü, çünkü ilk geldiklerinde çok sessizlerdi. Daha sonra birbirlerine alıştılar. E, tabii saha içi uyumu e, biraz daha fazla çalışmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ilk ikinci kampta bir salgın hastalıktan dolayı bir sıkıntı yaşadık. Bir dört gün çalışmalarımız aksadı. Bir tane hazırlık maçında e, iptal etmek zorunda kaldık. E, ama tabii şu anda tecrübeli bir oyuncu grubuna sahibiz. Neyi nasıl yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Denizlispor maçında hazırlıklarını ona göre sürdürüyoruz. Ki bugün akşam da statta yapacağız antrenmanımızı maç saatinde. Yani bir sıkıntımız yok. Maça hazırız. Yani heyecanla e, maçı bekliyoruz.
Taraftarın.
Taraftarımızı e, yani futbolcular bu camianın büyüklüğü taraftardan kaynaklı biliyorsunuz yani. Taraftarın önüne çıkmak için çok heyecanlanıyorlar. Biz de heyecanlanıyoruz. E, yani burada şimdi az önce bütün e, paydaşları saydık ama taraftarı es geçmemek lazım. E, birinci e, sıraya koymamız gereken kişiler onlardır. Onların varlığı bu takım bir yere taşıyacaktır. Onların desteğiyle bu takım bir yere gelecektir. Bazen takım yeni takımdır. E, sahada bazen sorunlar yaşayabilir. Orada taraftar onları ayağa kaldıracaktır. Bizim bir sıkıntımız yok. Çalışmalarımız iyi bir şekilde devam ediyor. Takımımız da pazar günkü maça e, hazır. İnşallah e, iyi başlangıç yapacağız.
Şimdi biz e, sayfamızı da yorumlara açacağız. E, basın hemen basın birimini de aktife sokacağız. Bundan sonraki süreçte bizim tek amacımız e, iyi sağlıklı bir transfer yürütmekti. Buradan tekrardan şunu söylemek istiyorum. E, bunu da yazarsanız çok sevinirim. E, tabii Serdar Hoca'nın belirttiği gibi camianın büyüklüğü taraftarlandır. Biz gerçekten heyecanlanıyoruz. E, bu hafta işte Denizlispor karşısında taraftarımızla buluşacağız. Biz bu sene e, Sürekli full stadyum oynamak istiyoruz. Ve bu taraftarın da bu durumu için e, telkinlerde bulunursan sevinirim. Tabii ki de e, çocukların e, kaygılarını anlıyorum. E, tabii bu, bu bütün bölgeyle ilgili kaygı vardı. E, bu bir Trabzon için de var, bu bir Doğu için de var. Bizde biraz daha fazla vardı. Ya işte orada işte Amedspor şöyledir, Doğu şöyledir. Ya işte bilmiyorlar tabii. Doğu'da işte yaşam oranları böyledir. Saçma sapan çok marjinal e, düşüncelerden kaynaklıdır. Bu düşünce egemen düşünce değil. Bu çok marjinal düşüncelerdir. O faşizm marjinal düşüncelerdir. Yani e, o ırkçılık marjinal düşüncelerdir. E bunlar da doğal olarak etkilenen de oluyor, olmuyor da. E, biz buna çok dikkat ettik. Ufak da etkilenebilecek e, topçumuz yok değil mi Serdar Hocam?
Yok şu anda yok.
Evet, hepsi aslan gibi.
Gelenler, yani gelen şeyle geldiler.
Aslan gibi hepsi. Başka var mı? Onun çok sayısını çıkarmadı değil mi Serdar Hocam? Çünkü biz e, söylediğim gibi çok bizim için bölgecilik çok önemli değil. Ama tabii ki de ben kendi bölge çocuklarımı oynatmak istiyorum. İşte bulabildiğimiz gençlerden üç dört tane bulduk. Diclan var, Muhammed var, Oktay var. Yani bir Eyüp var, işte Şener var. İşte yani bayağı ya, ya, takımın yüzde elli elli diyebilirim. Diyarbakır yani memleket çocuğu tamamı yarısı yarısı diyebiliriz. İyi bir karma yaptık. Yani bir, o sorun değil. Buraya gelen bütün evlatlarımız bizim için e, dışarıdan gelen çocuk bize zaten emanetçidir. O bizim emanetimizdir. Ona daha çok sahip çıkacağız. Biz zaten e, çok orada birçok gelirin peşinde değiliz. Bizim amacımız e, herkesin e, Amedspor'da bir pay sahibi olsun. Yani e, herkesin bir pay, isteyerek bir pay sahibi olsun. Bir kombinesini alsın, bir formasını alsın, o takıma sahiplensin yani. İnşallah öyle günler gelir de e, bu yönetimi, e, bu e, takımın şeyini e, bu halk seçer. Ben çok teşekkür ediyorum. E, tekrardan şeref duydum. E, bundan sonra sizinle daha çok paylaşımımız olacak. E, telafi edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.